Berk, yaz tatilinin keyfini çıkaran, doğayı seven bir çocuktu. Bir gün arkadaşlarıyla sahilde oynarken bir dalganın kıyıya plastik bir şişe getirdiğini fark etti. Şişenin üzerindeki yıpranmış etiket hala okunabiliyordu. Berk, bu plastik şişenin hikayesini merak etti. Bu şişe nereden geldi diye düşündü. Tam bu sırada inanılmaz bir şey oldu. Ses duyuldu.
Merhaba Berk, benim adım Elif. Sana hikayemi anlatmak istiyorum.
Berk şaşkınlıkla bir plastik şişe nasıl konuşur ki diye sordu. Bir içecek fabrikasında üretildiğini, markette satıldığını ve bir piknikte içinin boşaltıldığını anlattı. Ancak sahibi onu bir çöp kutusuna değil, ne yazık ki yere atmıştı.
Sonrasında bir yağmur beni sürükledi. Bir dereye düştüm. Oradan bir nehre, sonra da denize ulaştım. Şimdi buradayım ama birçok arkadaşım denizin dibinde ya da hayvanların içinde.
Elif'in anlattıkları Berk'i derinden etkiledi. O anda çevreyi temizlemek için bir şeyler yapmaya karar verdi. Arkadaşlarını topladı ve sahilde bir temizlik kampanyası başlattı. Berk, eğer hepimiz bir araya gelirsek sahilimizi temizleyebiliriz. Berk ve arkadaşları sadece sahili temizlemekle kalmadı, aynı zamanda topladıkları plastikleri geri dönüşüm merkezine götürdüler. Elif, geri dönüşüm tesisine götürüldüğünde mutlu oldu. Artık çöp olmak yerine yeniden kullanılacaktı.
Berk, senin sayende ikinci bir şansım oldu. Doğaya zarar vermek yerine faydalı olacağım.
Okulunda ve köyde bir kampanya başlattı ve sınıfta geri dönüşüm kutuları kuruldu. Köy halkı da bu hareketi destekledi. Doğa bizim evimiz. Her attığımız çöp sadece çevreye değil, kendimize de zarar verir. Birlikte hareket edersek dünyayı daha temiz bir yer haline getirebiliriz. Berk, sahilde Elif'in geri döndüğü halini hayal etti. Belki bir oyuncak, belki bir, bir çiçek saksısı olarak. Elif artık doğaya zarar vermiyordu. Çünkü Berk onun hikayesini değiştirmişti.